Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Esselatu vesselamu ala rasulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Bugünkü Nur İklimi dersimizde inşallah namaz, namazın hakikatları, namazı niçin kılmamız gerekiyor? Allah için namazın önemi nedir? Müminler için namazın önemi nedir? Bu ve buna benzer konular üzerinde inşallah Risale-i Nur'dan okuyup müteala edeceğiz. Allah istifademizi ziyadeleştirsin umuduyla. Bugünkü Nur İklimi programımızda e, babam Mürsel Kaya ve abim Hasan Kara ile beraber inşallah işleyeceğiz. Rabbim istifademizi ziyadeleştirsin. Bismillahirrahmanirrahim. E, muhterem dostlar, Allah-u Teala'nın emrettiği namaz farzımız, e, müminlerin dinimizin direği, müminlerin miracı olan namaz. Namazın ehemmiyetini anlamak adına şöyle bir girişle başlayalım. Mesela herhangi bir kişi bize bir kişi hakkında bir soru sorduğu zaman, işte falanca kişiyi nasıl tanıyorsunuz, tanıyor musun dese, o adama şöyle desek Hasan abi, ben o adamı tanıyorum, namazında niyazında biridir. Namazında niyazında biridir dememiz, aslında bu söylemin arkasında çok iyi biridir, yalan söylemez, hilesiz, hurdasız biridir anlamı çıkıyor. Yani namazında biri demek aslında namaz kılan birinin bütün güzel ahlaklar onda var anlamına geliyor. Herhangi bir kişiyi bize sorduklarında biz o kişiyi kötü durumunu belirtmek için ya bırak o adamı, namaz yok, niyaz yok dediğimiz anda da o adamın bütün, yani namazını kılmaması bütün kötü hasletler üzerinde vardır anlamı çıkıyor. Veya annemiz babamız, malum babalarımız, büyüklerimiz bize hep ya namazını kıl, namazını kıl, namazını kıl diyorlar. Oysa namaz İslam'ın beş şartından bir tanesi. Mesela kelime-i şehadet getirmek de İslam'ın şartlarından biri. Oruç tutmak da İslam'ın şartlarından biri. Hacca gitmek de İslam'ın şartlarından biri. İlahir. Ama büyüklerimiz hep bize ya namazını kıl, niye namazını kılmadın? Demek ki namazda büyük bir mana var. Onun için Kur'an-ı Kerim'in başında da Elif, Lam, Mim, Zalikel kitabü la reybe fih, hudellil muttakin diye devam eden Fatiha'nın tam karşısındaki sureyi de Bakara suresinin o girişindeki ayetlerden biri ve yuqimûnes-saleh ve yuqimûnes-saleh. Yani ne demek ve yuqimûnes-saleh?
Diyor ki bunun manasında, tefsirinde, nasıl ki Fatiha Kur'an'a, insan kainata fihristedir, namaz da hasanata fihristedir. Namazla insan arasında Hasan abi demek ki büyük bir bağlantı var. Baba Allah namazı insanlara farz kılmış. İnsanların dışında hiçbir canlıya namazı farz kılmamış Allah. O zaman demek ki insanlarla namaz arasında müthiş bir bağlantı var. Nasıl? Bakın. Namaz, namaz bütün ibadetleri içerisinde barındırıyor. İnsan bütün kainatı içerisinde barındırıyor. Mesela namaz, savm, hac, zekat vesaire hakika, hakikatlara havi olduğu gibi idrakli ve idraksiz mahlukatın ihtiyari ve fitri ibadetlerinin numunelerine de şamildir. Mesela secdede, rükuda, kıyamda olan melaikenin ibadetlerini hem taş, ağaç ve hayvanların o ibadetlere benzeyen durumları andıran bir ibadettir namaz. Namaz neymiş? Namaz birincisi bütün ibadetleri içine alan bir ibadet. Namaz bütün ibadetleri içine alan bir ibadet. Nasıl örnek veriyor? Hadi İslam'ın beş şartını sayalım. Namazda var mı? Bir, kelime-i şehadet getirmek. Namazda var mı? Var. Var. Tahiyyatta eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resulü diyoruz. İki, hacca gitmek. Hac var mı namazda? Var. Var. Niye? Önüm kıbleye, kıblem Kabe diye bir nevi hacca yöneliyoruz. Hacca gitmiş gibi oluyoruz. Üç, namaz kılmak. Namaz zaten namazın kendisinin içinde oluyorsun. Oruç tutmak. E, namaz boyunca hiçbir şey yiyip yem içmiyorsun. Oruç tutmuş oluyorsun. Zekat vermek. Bedenin zekatı zaten namaz. Bakın İslam'ın beş şartı namazda var. İmanın şartlarına geçelim. Allah'a iman var mı? Allahu Ekber. En büyük Allah. Meleklere iman. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Melekler yazıyor diye imanımız var. Kitaplara iman. E, Kur'an okuyoruz. Kitap okuyoruz yani Kur'an. Kur'anlara iman. Kur'an'a iman. E, peygamberlere iman. Salavat getiriyoruz tahiyyatta. İlahir. Bakın namazda hem bütün ibadet, hangi hangi çeşit ibadet aklımıza gelirse o ibadet içerisinde var namaz. Namaz. Başka? Başka idrakli ve idraksiz diyor. Bütün mahlukatın ibadetini de içine alıyor. Mesela Hasan abi şöyle değil mi? Bazı melekler var. Sadece Allah'ı kıyamda tesbih ediyorlar. Bazı melekler var. Sadece rükuda tesbih ediyorlar. Bazı melekler var. Sadece secdede tek, Allah'a tekbir ediyorlar. Yani rüku, kıyamda tesbih eden melekler rükuya eğilemez. Rükudakiler secdeye eğilemez. Secdedekiler kıyama kalkamaz. Ba, hepsi bu. Yani hiçbir melek hem kıyamda hem rükuda hem de secdede Allah'ı tesbih etmiyor.
Bazısı kıyamda, bazısı rüküde, bazısı secdede. Allah insana öyle bir özellik vermiş ki bunların hepsini yapabiliyor. Ve kıyamdayken aslında biz kıyamda Allah'ı tesbih eden meleklerin ibadetlerini de temsil ediyoruz. Ve o hale benzeyen idraksiz mahlukatın ibadetini de temsil ediyoruz kıyamdayken. Hem melek o, o kıyamdaki meleklerin ibadetini temsil ediyoruz. Hem de Allah'ı tesbih eden diğer mahlukatın ibadetini de temsil ediyoruz. Mesela ağaçlar. Kıyamda durmuyorlar mı sürekli? Hah. Ağaçların yapmış olduğu ibadeti de biz namazda temsil ediyoruz. Mesela minareler. Onlar da Allah'a karşı bir ibadet tesbih şekli var. İdraklı veya idraksiz taş dedi değil mi? Taş, ağaç, hayvan gibi. E kıyamda bunlar da duruyorlar. E bunların da ibadeti var. E Allah'ı bunların ibadetini de temsil ediyoruz. E rüküye gittik. Allah'ı rükûda temsil eden bütün mahlukatın ibadetini temsil ediyoruz. Yani rükûda temsil eden kim var? Melekler. Meleklerin ibadetini temsil ediyoruz. Rükûda kim tesbih ediyor başka Allah'ı? Dört ayaklı hayvanlar. Dört ayaklı hayvanların da yapmış olduğu ibadetleri ibadetimize katıyoruz. E secdedeyken hakeza secdedeki meleklerin ibadetini ve sürüngenlerin, bütün sürüngenlerin ibadetlerini ibadetimize katıyoruz. Şimdi demek ki şöyle yazabilir miyiz bir şu elimize? Namaz eşittir bütün ibadetler. Namaz eşittir bütün kainatın ibadeti diye yazabilir miyiz? Namaz eşittir bütün kainatın ibadeti. Sol elimizin içine öyle yazalım. Namaz eşittir bütün ibadetler. Veya namaz eşittir bütün kainatın ibadetleri. Bütün ibadetler. Şimdi bakalım insan neymiş? Bak burada diyor ki İşaretül İcaz'da, İşaretül İcaz'da diyor ki ne demiş? İnsan kainata fihristedir. Allah Allah, insanda nasıl bir durum var? Onun da lemalarda, otuzuncu lemadan bir haşiyesinde şöyle açıklıyor. Nasıl ki insanın anasırları kainatın unsurlarından, insanın vücudunda maddeler var mı? A vitamini, B vitamini, C vitamini, demir vitamini, karbon vitamini, bütün kainatta ne kadar vitamin A varsa, maden varsa insanda Allah onun bir numunesini koymuş. Yani insanda çinko vitamini var mı? Var. Kainattaki bütün çinko vitaminleri temsilen Allah-u Teala insana çinko vitaminini koymuş. Ka insanda demir var mı? Demir elementi var. Kainattaki bütün demirleri temsilen Allah insana demir elementini koymuş. Kainatta A vitamini var mı? Bir sürü sebzede, meyvede var. Allah-u Teala bütün o A vitaminlerini temsilen A vitamini koymuş. Yani şöyle bir düşünerek ne düşünürsek düşünelim. Kainatta hangi unsur varsa Allah onun bir numunesini insana koymuş. Bir. Başka? İnsanda kemikler var. Kemikleri neyi temsil ediyor kainatta? Taşları. Taş gibi yani.
Bak insandaki irili küçüklü kemikler kainattaki irili büyüklü taşları temsilen Allah-u Teala yere koymuş. Başka saçlarımız, insandaki saçlar kainattaki nebatat ve aşçar otları temsilen Allah-u Teala koymuş. İnsan, insanın vücudundaki saçlar, kıllar, sakallar kainattaki çeşitli otları temsilen temsil ediyor. Peki başka bedeninde cereyan eden kan ve gözünden ve kulağından, burnundan ve ağzından akan ayrı ayrı suları, bizim sularımız var. Beynimizden, burnumuzdan akan kanlarımız çıkıyor. Bunlar ne? Bunlar da arzın çeşmelerinden, madeni sularından haber veriyorlar. Ve delalet ediyorlar. Aynen öyle de insanın ruhu alemi misalden. İnsanda ruh var mı? Var. Bu neyi temsilen konulmuş? Bütün ruhlar alemini temsil ediyor insandaki ruh. Peki hafıza, her şeyin yazıldığı yer? Her şey yazdığımız yer neresi? Hafıza. Büyük kainat da neredir?
Ne?
Levh-i mahfuz değil mi Hasan abi? Levh-i mahfuz. Demek ki hafıza levh-i mahfuzdan haber veriyor. Ve hakeza. Şimdi ben sağ elimin içine şunu yazabilirim baba. İnsan eşittir bütün kainat. Bak biraz önce söyledik. İnsanda taş var, toprak var, maden var, unsur var, çay var, dere var, çay, hepsi var insanda. Sağ elimin içine insan eşittir bütün kainat yazdık. Sol elimizin içine ne yazmıştık? Namaz eşittir bütün ibadetler. Bak bak, manaya bak. İnsan namaza durduğu an bütün ibadetlerle bütün kainatın birlendiği nokta. Yani bir insan Allahu Ekber deyip namaza durduğu an bütün ibadetlerle bütün kainat bir araya geliyor. Onların birleştiği nokta işte orası. Onun için ne diyor? Namaz müminin miracıdır. Bizi miraca çıkarıyor. Allah Allah, buraya da değinelim. Nasıl insanın namazı nasıl insanı miraca çıkarıyor? Birinci mana bu. Kainatlar, bütün ibadetleri birleştirdik namazda. Peki miraçla namaz arasında nasıl bir bağlantı var? Nasıl bizi namaz miraca çıkarıyor? Bakın yine e, Miraç Risalesi'nin üstadları anlatıyor onu sözlerde. Miraç'ın manası şu genel ta- taslak olarak. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Cebrail aleyhisselam elçiliğinde baba yükseliyor miraca. Yükseliyorken Cebrail aleyhisselam öncülüğünde Hasan abi, Cebrail aleyhisselam gezdikleri bütün makamları Allah-u Teala'ya Cebrail aleyhisselam Peygamber Efendimiz'e tanıtıyor. Hangi makam, nereye geziyorlar? Allah-u Teala'nın rububiyet dairesini geziyorlar. Rububiyet dairesini komple geziyorlar. Uluhiyet dairesine geldikleri zaman ki Allah'a mahsus kimse çıkamaz. Rububiyet dairesiyle uluhiyet dairesinin ortasında Kab-ı Kavseyn denilen yerde. Yani iki ayın ortası anlamına geliyor. Orada Allah-u Teala ile görüşüyorlar. Peki o görüşmeye nasıl gidiyorlar ona bakalım. Cebrail aleyhisselam öncülüğünde Allah-u Teala'nın rububiyet yani Rab ismi. Rab ne demek? Hasan abi, terbiye etmek.
Bir.
Terbiye nasıl olur? İki çeşitli olur. Birincisi ya bak bunu yaparsan ceza veririm. Şunu yaparsan ödül veririm diye bir terbiye edersin. İkincisi siz Antepler daha iyi bilirsiniz. Atı, eti terbiye etmek ne demek? Gerekli kıvamı vermek. Hah, bak mesela Allah-u Teala benim şu elimi terbiye etmiş. Gerekli kıvamı vermiş. Başımı terbiye etmiş. Gözümü terbiye etmiş. Rab isminin tecellisi. Güneşi terbiye etmiş. Ağaçları terbiye etmiş. Kainatı terbiye etmiş. Yani terbiye Rab ismi bu şekilde gerekli kıvamı vermek. Herkese ölçülü bir şekilde vermek. Şu kitap terbiye edilmiş. Bak ne güzel kesilmiş bu Rab isminin bir tecellisi. İşte Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'le Cebrail aleyhisselam bu rububiyet dairesini geziyorlar. Mesela geliyorlar bir makama, Cebrail aleyhisselam diyor ki ya Resulallah işte burası Hazreti İdris'in makamıdır. Buranın özellikleri şunlardır, şunlardır, şunlardır. Burası Hazreti Musa'nın makamıdır. Özelliği şunlardır, şunlardır, şunlardır anlatıyor. Öyle bir yere geliyor ki bu. Her şeyin menbaını görüyor Resulullah. C- şeye çıkıyorken Miraca. Yani mesela biz yağmur tanesini su damlası olarak görüyoruz ya. Resulullah onun menbaını görmüş. O yağmur tanesi nasıl yapılıyor? Nasıl tecelli ediyor Rab ismi? Bir ağacı Allah-u Teala nasıl yaratıyor? Onun menbaını görmüş. İşte bir ineği, dört ayaklı bir hayvanı nasıl yaratıyor? Onun menbaını görmüş. Bir sürüngeni nasıl yaratıyor? Onun menbaını görmüş. Cennete gitmiş görmüş bugün. Hani bize hep diyorlar ya, gidip gelen mi var ya? Gidip gelen olsa da bize haber verse. Öbür tarafa gidip gelen mi var ki? Var. Resulullah gitmiş, cenneti gözleriyle görmüş. Cehennemi gözleriyle görmüş. Oradakilerin eza kim çekiyor, ceza kim çekiyor? Cennetliklere nasıl ödül veriyorlar? Hepsini bu gözleriyle görmüş Resulullah. Ve dönmüş ve bize anlatmış. İşte Cebrail Aleyhisselam'la bakın. Allah-u Teala'nın rububiyet dairesini. Ağaçlar nasıl yapılıyor, dört ayaklı hayvanlar nasıl yapıyorlar, sinekler, semekler nasıl yapılıyorlar, insanlar nasıl yaratılıyor. Bu daireleri gezmişler, gezmişler. Tam Kab-ı Kavseyn'e yaklaşmışlar baba. Cebrail Aleyhisselam malum ne diyor? Bir adım daha atarsam ben ölürüm. Yanarım ya Resulallah. Bir adım geride kalıyor. Resulullah bir adım daha atıyor. Allah-u Teala ile şu gözlerle görüşüyor. Allah-u Teala'yı görünce nasıl selamlıyor? Nasıl selamlıyor? Bakın. Ettehiyyatu lillahi ve salavatu ve tayyibat. Selam şekli. Ne demek? on beşinci şuada bu. İnşallah başka bir dersimizde okuruz bunun da anla açılımını. Kısaca bütün tayyiler, bütün tayyibatlar, bütün ruhaniyatlar, bütün yumurtalar, bütün taneler, bütün güzel insanlar, ruhu güzel insanlar adedince sana selam olsun. Allah Teala selamını alıyor. Esselamu aleyke eyyühen nebiyyü ve rahmetullahi ve berekatuhu ilahir. Yani o tahiyyatı okuyoruz ya biz. Tahiyyat, Miraç'ta Allah-u Teala ile Peygamber Efendimizin konuşması. Konuşması o ya. Bir adım geride onları kim dinliyor? Cebrail Aleyhisselam dinliyor. O konuşmaya şahit oluyor.
Şahit olunca Cebrail Aleyhisselam aşka geliyor. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resulü deyip kelime-i şehadeti getiriyor. İlk getiriyor Cebrail Aleyhisselam. Ne diyor? Ben şehadet ederim ki. Ben şahidim ya. Hangi olaya şahidim diyor Cebrail Aleyhisselam. Allah Teala ile Peygamberimizin konuşmasına şahidim. Ve ben şehadet ederim ki Allah'tan başka ilah yok. Çünkü son hadde kadar geldik artık uluhiyet. Her yeri gezdik geldik, başka yok. Ve yine şehadet ederim ki Hazreti Muhammed onun kulu ve elçisi, bak görüşüyorlar. Şahit olmuş. Onun için şehadet ederim diyor. Görmüş çünkü. İlk kelime şehadeti getiriyorlar. Peki bunun namazda şimdi Miraç genel manasıyla bu. İşte bu manada gidiyorlar, rububiyet dairesini geziyorlar, Allah Teala görüşüyorlar. Bakın biz de yine Allah Teala'nın namazda rububiyet dairesini geziyoruz. Neresi o? Biraz önce okuduk. Kıyamdayken bütün dik olanların dairesini geziyoruz. Ağaçların, minarelerin, Allah Teala ağaçları nasıl terbiye etmiş, minareleri nasıl terbiye etmiş. Rüküdayken bütün dört ayakların dairesini geziyoruz. Dört ayakları nasıl? Secdedeyken bütün sürüngenlerin dairesini geziyoruz. Tahiyyattayken bütün dağların, tepelerin dairesini geziyoruz. Bakın biz de yine aynı Peygamber Efendimizin miraca yükselirken gezip gördüğü Allah'tan rububiyet dairesine şahitlik ettiği şekilde biz de on şekilde Allah namazda geziyoruz, dolanıyoruz ve Allah Teala'nın huzurunda ilk durduğumuz zaman söylediğimiz ilk şey ne? Aynı şey. Duruyoruz ve ettehiyyatu lillahi ve salavatu ve tayyibat diye Allah Teala ile Peygamberimizin yapmış o konuşmayı tekrar ediyoruz namazda. O yüzden namaz müminin miracıdır. Gerçekten de bu şuurla namaz kıldığımız zaman bizi miraca çıkarıyor. Peygamber Efendimizin miraçtan almış olduğu lezzeti aldırıyor. Bazen Fatıma anamız diyor ya, e, Fatıma anamız değil Hatice anamız mı? Hatice anamız diyor. Resulullah namaza dururdu zannederdim öldü. Secdede o kadar uzun dururdu ki. Ya düşünsene secdedesin, o anda Allah Teala'nın sürüngenler dairesini nasıl terbiye ettiğini müşahede ediyorsun. Tahiyyata oturuyorsun. Ya Allah Teala'nın Allah Teala konuşuyor. Peygamberimiz konuştuğu kelamları tekrar ediyor. Allah Teala konuştukları şeyleri tekrar ediyor. Doyum olmaz. En büyük zevkim diyor zaten değil mi? En büyük lezzeti mi diyor Hasan abi? Ne diyor namaz için? En büyük şehvetim mi diyor? Böyle o kadar yani şey alıyor namazdan, lezzet alıyor Resulullah. Hazreti Ali'yi vur, o ayağından vuruyorlar. Namaza duruyor. Çıkaramıyorlar. Namazda çekip çıkıyorlar. Yani bu huzurla, bu şuurla biz namaz kılarsak Allah'ın izniyle oklar da işlemez. Ruhumuzu da alsalar farkında varmayız. Hatta ben böyle ilk medreseye falan gittiğimizde Hasan abi bize şeyi anlatırlardı. İşte Bediüzzaman Said Nursi Hazretleri, Üstad Hazretleri e, niye çağırmışlar şeye? Nedir onun adı? E, mülahaz, mülahaza edelim demişler bu şey papazlar. Bir kiliseye çağırmışlar. İşte oraya gitmişler, ilk yapacağın şey nedir diye bunu anlatırlardı yani medresede kalırken. Üstad, Üstad Hazretleri demiş ki iki rekat namaz kılayım. İki rekat namaz kılayım sonra başlayalım.
Şey, tartışma yaptım. Ne soru sorularınıza sonra cevap vereyim. Tamam demişler. Kilisenin içerisinde abdest almış. Allahu Ekber demiş namaza durunca o kilisenin sallamış, kilise sallanmış, huşiye gelmiş falan diye anlatırlardı böyle. İlk medreseyim ben de derdim ki abartıyorlar işte üstada karşı muhabbet artırmak için anlatalım bir me menkıbe gibi hatırlıyordum. Ama sonra şu namazın hakikatini Risale-i Nur'dan okuduktan sonra sadece üstad Hazretleri değil, şu okumuş olduğumuz manayla kim Allahu Ekber deyip de namaza durursa ben eminim ki bulunduğu yeri değil dünyayı bile sarsar. Yani şu manayla, şu huzurla Allah'ın huzuruna çıkıyorum ve miraca yükseliyorum ve yükseldiğim miraçta bütün kainatın ibadetini temsil ediyorum ve ben o huşurla, o şuurla Allahu Ekber diyorum. Sallamayacağımız yer kalmaz yani. Başta nefsimiz olmak üzere hiçbir yer kalmaz. Hani bazen onda e, şimdi vaktimiz çok yok, orada değinip geçelim. Okumak isteyen kardeşlerimiz yirmi birinci sözden okuyabilirler. Orada anlatıyor. Ya diyor benim namazım ne ki ya? Bazen işten geliyoruz. Değil mi? Yorgun, argın namaza duruyoruz. Kaç rekat kıldığımızı unutuyoruz. Bazen öyle uykulu, yarı uykulu. Nedir benim namazım ne ki ya? Böyle namaz kılacağını hiç kılma. Bak onu çok güzel biri bir temsil üstadları yine açıklıyor. Diyor ki mesela diyor bir sultan, büyük bir sultan raiyetinin, kendi emri altında olanlarının ona karşı sevgisini, bağlılığını ölçmek istiyor. Diyor ki herkes bana hediye getirsin. Yani kim ne beni kim ne kadar seviyor bir göreyim ya şunları. Bir tane de fakir bir adam var. E, sultanı da çok seviyor. Elinde de bir şey yok. Ya nasıl edeyim? Kıvranıyor. Kendini yıpratıyor. Nasıl edeyim? Ben bunun huzuruna nasıl çıkacağım? Bir şey ne götüreyim ben ona? Ya böyle bahçesinden geçerken oradan bir tane gül gözüne çarpıyor. Gülü koparıyor. Ben bunu götüreyim. Sultana hediye edeyim. Bir şey yok elimde. Sonra giderken diyor padişahın huzuruna doğru yükseliyor. Aman Allah'ım, bir de bakıyor ki oranın zenginleri neler getirmemiş ki. İşte şimdinin tabiriyle limuzinler, uçaklar, pahalı pahalı elbiseler, takılar, herkes gelmiş Allah şeye, padişaha sunmuş herkes sevgisini. Bu da elinde küçücük bir gülle çıkıyor şeye, padişahın huzuruna ve şöyle sesleniyor, nidaya bak. Ey padişahım, şüphesiz sen şu getirilen hediyeler var ya bunlara ve daha büyüğüne layıksın. Lakin nacizane benim de bu güle gücüm yetti, benden kabul eder misin? Diye padişaha sunsa, o padişahın gözündeki gülün değerine bak. O hediyeler, zaten padişahın ihtiyacı yok ki hediyeye. O hediyeler bir yana, o gül bir yana onun gözünde. İşte bizim kıldığımız namaz da bunun gibi. Nacizane en iyi şekilde kılmaya çalışacağız. O Allah'ın huzuruna durduğumuz zaman, hani biraz önce anlattık ya, bütün kainatın ibadetini temsil ediyoruz. Allah'ın huzuruna çıktığımız zaman aslında bizim namazımızda şunu diyoruz. Ya Rabbi, Şüphesiz sen var ya şu temsil ettiğim meleklerin yapmış olduğu ibadetlere, semeklerin yapmış olduğu ibadetlere, ineklerin, dört ayakların, rüküdakilerin hepsinin yapmış olduğu ibadetlere ve daha iyisine layıksın. Ama nacizane benim de gücüm bu namaza yetti. Bunu da benden kabul et. Demektir aslında namazı böyle uykulu kılmak. İşte kendini zorlayarak kılmak. Huşu içinde kılmaya çalışmak. Utanarak, sıkılarak, aynı o fakirin utanarak, sıkılarak padişahın huzuruna çıktığı gibi çıkmak. Bunların hepsi o yüzden bizler inşallah e, yarı uykulu da olsak, yorgun da olsak, şeytana vermiş olduğu vesveseye bakmadan kendimizi zorlayarak, yani öyle ki rekatları unutacak kadar yorgun da olsak, uykusuz da olsak bu şekilde inşallah Allah-u Teala'ya o namaz gülümüzü sunmaya özen gösterelim. Rabbim inşallah namazını şevk ile kılıp Allah'ın huzuruna varıp böyle Allah'la konuşuyorcasına, Peygamber Efendimizin tahiyyattaki manada onunla konuşuyorcasına namaz kılabilen kullarından eylesin bizi. Allah rızası için El Fatiha.